Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yalancı tavuk göğsü yapacağım. Bunun için malzemelerim 1 litre süt, 1,5 su bardağı şeker, 1 su bardağı un, 1 paket vanilya, 125 gram da tereyağı kullanacağım. Malzemelerim gördüğünüz gibi hepsi beyaz. Yapımı çok kolay. İnanın 5 dakikada yapabileceğimiz bir tatlı. Hemen sabahtan yapıp akşama keyifle yiyebileceğimiz bir tatlı. Çünkü ne kadar dolapta dinlenirse o kadar lezzeti güzel oluyor. Ben de onun için sabahtan yapıyorum. Akşam yemekten sonra hafif bir tatlı, lezzetli bir tatlı. Tatlımın yapımına başlayalım. Yağımı tencereye aldım. Eridiği zaman un ilave edeceğim. Unla birlikte kavuracağız. Yağım eridi. Kızarmasını beklemiyorum. Eridiği zaman unumuzu ilave ediyorum. Güzelce karıştıracağım topaklanmadan. Un kokusu gidene kadar 1-2 dakika güzelce karıştıracağız. Bu tatlının püf noktası birincisi un kokusu kalmayacak. Şöyle hafif hafif karıştıracağız. Çok hafif tadına bakabiliriz. Un kokusu kalmasın. Böyle 1-2 dakika yavaş yavaş karıştırıyorum. İkincisi de borcama koyarken onu da o zaman söyleyeceğim. Unum kavruldu. Şimdi sütümüzü ilave edeceğiz. Hepsini ilave etmiyorum. Bir kısmını ilave ettim. Yine güzelce karıştıracağım. Bütün topaklanmaları ezeceğiz. Ondan sonra diğer yarısını ilave edeceğim. Bu şekilde daha pratik oluyor. Sütümün diğer kalan kısmını da ilave ettim. Gördüğünüz gibi topaklanma olmadı. Hemen şekerlerimizi de ilave ediyorum. Kaynayana kadar yavaş yavaş karıştıracağım. Dediğim gibi hem malzemesi az hem lezzeti çok fazla. Bir de yapımı gerçekten 5 dakika. Mutlaka tavsiye ediyorum hiç yapmamış olanlara. Güzelce karıştıracağım kaynayana kadar. Kaynadıktan sonra vanilyayı ilave edeceğim. Tatlım kaynamaya başladı. Zaten hemen kaynar kaynamaz kıvam alan bir tatlı. Şöyle göstereyim yoğunluğunu. Vanilyamızı da ilave ediyorum. Bir dakika kadar yine vanilya ile birlikte karıştıracağım güzelce. Altını kapatacağım.
Gördüğünüz gibi kıvamını şöyle göstereyim. Dediğim gibi 5 dakikada hazır olan bir tatlı. Tatlı krizimiz tuttuğu zaman çok çabuk yapabileceğimiz, en azından evde ve sağlıklı yapabileceğimiz bir tatlı. Evet, 1 dakika kadar kaynatacağım ve tenceremin altını kapatacağım. Tatlımda ikinci püf noktası. Şöyle yakından göstereyim. Borcamı soğuk suyla güzelce çalkaladım. Su damlacıkları kalıyor. Çünkü daha sonra boşaltacağım için çok rahat ters döndüreceğiz. Bu şekilde yaparsanız çok pratik oluyor. Şimdi tatlımı boşaltacağım. Sıcakken boşalttım. Üzerine güzelce düzleştireceğiz. Ve oda sıcaklığında soğuyana kadar kalacak. Daha sonrasında üzerine bir streç film saracağım. Buzdolabına koyacağım. Dediğim gibi bu tatlı ne kadar çok dinlenirse lezzeti o kadar güzel oluyor. İsterseniz sabah yapıp akşama kadar dinlendirebilirsiniz. Zamanınız yoksa bir 3-4 saat öncesinden yapabilirsiniz. Son halinde sizlerle paylaşacağım. Tatlım dinlendi. Ben dolaptan çıkardım. Şöyle yakından göstermek istiyorum. Suyla çalkalayıp koymuştuk biliyorsunuz borcamımızı. Şu anda hiçbir şekilde tutma yapışma yok. Başka bir kabıma ters çevirip keseceğim. Tatlımı diğer borcama ters çevirdim ve dilimler halinde kestim. Üzerini dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Sadece Hindistan cevizi de koyabilirsiniz. Damak zevkinize göre gayet pratik bir tatlı oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Hiç yapmayanlar için mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Sütlü hafif bir tatlı ve çok çabuk olacak bir tatlı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değil iseniz abone olup zil sesini açarsanız sevinirim. İnşallah güzel videolarda, sağlıklı günlerde görüşmek dileğiyle.